Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modeller YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, şu şekilde harika duran, yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda çok şık durabilecek bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 8 ve 8'in katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 3 ilmek daha atıyoruz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Modelim 8 ve 8'in katlarından oluşuyor demiştim. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. İki model olarak göstereceğim için 16 ilmek, ekstradan 3 tane atacağız. 19, 2 de kenar için atacağım. 21 ilmek atarak örgüme başlayacağım. 2, 4, 6, 7, 8. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu da ikinci modelim için. Ekstradan 3 tane atıyoruz. 1, 2, 3. Bu ekstradan attık. 2 tane de kenarım için atacağım. Bir bu kenar için, bir bu kenar için. 1, 2. Şu şekilde baktığımızda toplam 21 ilmek attık. Buraya bir düğüm atıyorum. Burası örgümün ters yüzü. Burada bir sıra ben düz öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Hiçbir şey yapmadan hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüze gelip ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Çok güzel ve şık duran bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini düz olarak ördüm. Dönüyorum. Ön yüzdeyim ve modelimin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 4 tane tersimi ördükten sonra 3 düz, 1, 2, 3. Tekrar bir ters. Birinci modelimi kurmuş oldum. 4 ters, 3 düz, 1 ters. İkinci modelime geçiyorum. Aynı şekilde 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, bir tane ters örüyorum. İkinci modelimi kurmuş oldum. Ekstradan 3 tane ilmek atmıştık. Onu da bu kenarımızın için atmıştık. Onları da ters olarak örüyorum. Evet. Birinci sırada modelimizi kurduk. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Gördüğünüz gibi belli oluyor terslerimiz, düzlerimiz. Ona göre örüyoruz sıra sonuna kadar. Burada da düzlerimi örüyorum. Kenar ilmeği. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Dönüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada 4 tane tersim vardı. 3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane tersimi, bir tane düzümü ne yapıyorum? Şu şekilde arkadan batarak ikisini birlikte sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir tane düzüm ve bir tane tersimi şu şekilde sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki aradaki terslerimi örüyorum. 2, 3, 4. Buraya geldiğimde bu üç düzüme burada aynı işlemi uygulamıyoruz buradakine. Buradaki modelim bittikten sonra buradakine başlayacağız. Gördüğünüz gibi buradaki 3 tane ilmeğim sabit çıkacak, ilerleyecek bu modelim bitene kadar. Yani bir modelim bitince diğer düz olanın üstüne kuracağız tekrar bu modeli. O yüzden ikinci buradaki şeyimizde hiçbir şey yapmadan düz olarak örüyoruz 3 tane ilmeğimizi. Bu şekilde.
Hiçbir işlem yapmadım. Düz olarak ördüm. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka sırada da gördüğüm gibi örüyorum her zaman. Hiçbir farklılık yok. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet. Tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada iki tane ters örüyorum. Bir önceki sırada 3 ters örmüştüm. Ne yapıyorum? Bir tersimi bir düzümü şu şekilde sağa yatacak şekilde kesiyorum ikisini birlikte. Daha sonra başını doluyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki terslerimi örüyorum. Burada 3 düzüm var. Düzümü örüyorum. Buradaki 4 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde ne yapıyoruz? Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane tersimi ördükten sonra bir tersimi ve bir düzümü sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde. Kestikten sonra başını doluyorum. Aynı şekilde tekrar bu ikisini sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz örüyorum. Evet, devam ediyorum. Başını doluyorum. Bu ikisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Tekrar başını dolayıp düz ve tersimi ne yapıyorum? Sola yatacak şekilde ikisini birlikte kesiyorum düz olarak. Burada aradaki iki tane tersimi örüyorum. Burada 3 düzümü örmeye devam ediyorum. 4 ters, kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz.
Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Modelimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane tersimi örüyorum. Artık bu tarafa doğru kesme işlemini bırakıyoruz. Bu şekilde burada 3 tane ajurum oluşunca burada ajur yapmıyoruz artık. Buradaki ajurlara devam ediyoruz. Buradaki bir tane düzümü örüyorum. Bu kestiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi sağa yatacak şekilde bu şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu aradaki iki tersimi örüyorum. 3 düz. Buradaki 4 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde ikisini de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra başını doluyorum. Buradaki 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 4 5. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi de aynı şekilde sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bu aradaki iki tersimi örüyorum. Buradaki 3 tane düzümü örüyorum. 4 ters, kenar ilmeği. Arka yüzde düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimde buradaki modelim bitti. Buradaki modelim bittikten sonra buradaki modelime başlayacağım. Başlamadan önce en baştaki gibi modelimi tekrardan kuruyorum. Nasıl yapıyorduk? Kenar ilmeğimi örüyorum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ters örüyorum. 3 düz, 3, 1 ters. Birinci modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. İkinci modelim için 4 ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 3 düz örüyorum. 1 ters. İkinci modelimi de kurdum. Buradaki 3 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Evet, gördüğünüz gibi burada modelimizi tekrardan kurduk. Dönüyorum. Arka sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Evet, arkada gördüğümüz gibi ördükten sonra tekrar ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde ne yapıyorduk? Buradaki model kısmını buradaki düz olan yere uygulayacağız. Buraya da düz olan kısım denk gelecek. Nasıl yapıyoruz? Burada modelimi yapmayacağım başta. Kenar ilmeğimi ördüm. 4 tane tersimi örüyorum. 2, 3, 4. 4 tane tersimi ördükten sonra burada 3 tane düzümü örüyorum. 1, 2, 3 ve bir ters. Bu şekilde ilerliyorum. Buraya geldiğimde de ne yapıyordum? Bir tane tersim kalıyor. Diğerlerini örüyorum ters olarak. Bir tersim ve bir düzümü modelime uyguluyorum bu düz olan yerde. Bir tersim ve bir düzümü sağa yatacak şekilde kesiyorum ikisini. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu iki, bir ters ve bir düzü de sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi bu şekilde ters olarak örüyorum kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi model kısmım bu tarafa denk geldi şimdi. Devam ediyoruz. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüze geldim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu tarafta model yapmıyorduk. 4 tane tersimi örüyorum. 3 düz.
Bir ters. İkinci modele geldiğimde ne yapıyorum? Bir tane önündeki ters kalana kadar diğerlerini ters olarak örüyorum. Şu şekilde ikisini sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu önündeki tersle birlikte ikisini birlikte sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Dediğim gibi modelimizi ön yüzde uyguluyoruz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar ön yüze geldim. Buradaki baştakinde modelimiz yok. 4 tersimizi örüyoruz. 3 düz. Buradakinde ne yapıyorum? Önünde bir tane kalana kadar ters olarak örüyorum. Bir tane kalınca bu ikisini birlikte bu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Tekrar bu ikisini de sağ yatacak şekilde kesiyorum. Yani şu ikinci ajurumuzu oluşturuyoruz. Üçüncü ajurumuzda. Üçüncü ajurumuzu yaparken şu ikincinin ilk ajurunu yapıyoruz. Başını doluyorum. Bir düz, tekrar başını doluyorum. İkisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Tekrar başını dolayıp bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Bir ters, kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi 3 tane ajurum oluştuktan sonra üçüncüyü yaparken buradaki ilk ajurumuzu yapmış oluyoruz. Dönüyorum. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Ön yüzdeyim. İlk başta modelimizi uygulamıyorduk. Devam ediyorum. Model olan yere kadar. Evet. Burada iki tane tersimi örüyorum. Bu tarafa doğru 3 tane ajurum olunca ne yapıyordum? Artık ajur yapmıyoruz. O yüzden buradaki bir tane bu tarafa doğru kestiğim ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra bu ikisini buradaki ajurumu devam edeceğim için bu şekilde ikisini sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki 3 taneyi örüyorum.
2, 3. Tekrar başını doluyorum. Bu ikisini sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki kestiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bir tersim kaldı, örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi 3 tane ajurum olunca burayı kapatıyorum. Buradakine devam ediyorum. Arka sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzdeyim. Model olan yere kadar düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, model olan yere geldiğimde burada son ajurumu yapacağım için bu şekilde bu ikisini sağ şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Buradaki 5 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu ikisini bu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyorum. Burada da 3 tane ajurum olana kadar bu şekilde örgümü yaptım. Bir tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi dönüyorum. Arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Evet, bu şekilde buradaki modelimizi de bitirmiş olduk. Buralarda üçer tane ajurum olana kadar modelimi bu şekilde örüyorum. Yani buradaki modelim de bittikten sonra tekrar en baştaki gibi modelimi tekrar kuruyorum. Kurduktan sonra bu tarafa gelecek modelim. Tekrar kurulumunu göstereyim. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. 4 ters örüyorum. 3 düz, 1 ters. Birinci modeli kurduk. İkinci modele geçiyorum. 4 ters örüyorum. 1, 2. Model kısmı da gördüğünüz gibi düz gelen yerleri de model kuracağım için 4 ters örüyorum. 3 düz, 1 ters. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Devam ediyorum. Bu kenardaki 4 tane ters, pardon 3 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Arka sırada da her zaman bütün sıralarda arka sıramızda yani gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz.
Evet. Tekrar ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde tekrar bu düz kısma buradaki modelli kısım gelecek. Bu modelli kısma da buradaki bu düz kısım denk gelecek. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Oldukça güzel ve yapımı da zevkli bir model. Şu şekilde ilerlemiş şekli modelimin. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.